Baksana şuna.
Arka. Oğlum unuttum lan ben de.
O çok eğlenceli. Bismillahirrahmanirrahim. Kasılmana da gerek yok. Sen bir ah ah tamam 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 tamam. Yasin sen pusula al.
He Mahmut slash A D D yaptın mı?
Kokla bulursun Yasin.
Yaptım yaptım. Sen pusula al. İmdat. <laughs>
Aa abi nasıl vuramadım ya?
Ne? Oğlum burada portal var lan.
Allah Allah, ciddi misin?
Ben alacağım bunları.
Sen al kanka onları.
E almışsınız zaten.
Al, al ya.
<laughs>
Kimse almadan al çabuk.
Burası ya.
Sakın Yasin. Sonra yerler seni. Bismillah.
Nasıl almışlar Yasin ya?
Ya. Peki kim almış?
Aa!
Öldü bu arada.
Yosun.
Kompas.
Yosunlar hayat kurtarır.
Gel buraya kompas.
Yosunlar hayat kurtarır. Allahu Ekber. G G oldum.
Gel buraya kompas.
G G.
Ben de düştüm lan.
Aa!
Ya Yasin.
Lan kimse düş.
Lan nasıl nasıl?
Koş Yasin koş.
Yes! Kaç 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 kaç.
Lan kılıçla vurma vurma. Niye kılıçla vuruyorsun? Eşek.
Kılıçla vur, kılıçla vur.
Yarım kalp. Neyse oha.
Değiştirecek şeyim olmadı.
Kaçmış bu. Neyse görüyoruz.
Kaçmış bu, neyse görüyoruz.
Kaçabilir ama saklanamaz ya.
Lan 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 lan.
Aa, çok uzaktasın. Abi ben niye durdum ya?
Hı.
Ben durmam en büyük hataydı. Ama Yasin geldi. Aa, crazy'miş ya bu, Yasin değilmiş. Parkuru daha iyi olan adam.
Aa!
Yasin hemen arkanda.
Lan oğlum aşağıda kaldım. Acıktım lan.
Acıkmış lan adam.
Tamam şimdi geliyorum. Tabii gelebilirsem. Hop hop şöyle. Atlayalım.
Bu adamın illaki yemek yemesi gerekecek.
Tabii yemek yemesi gerekmezse o başka.
Nerede bu?
Yer bulamadım.
Aa, of, çok büyük bir hata yapmış olabilirim şu anda.
Aşağıda aşağıda.
Aa, dümdüz aşağı kazacağım, dümdüz aşağı kazacağım.
Hangi aş?
Başka çarem kalmadı.
Olabilir bu.
Mahmut sen bizi görüyorsun şu anda ama. <laughs> Seni göremiyoruz.
<laughs> Bilmem, belki ağacın tepesinde siz beni göremiyorsunuzdur yarım saattir ha.
Yok, ağacın tepesinde değilsin.
Yok lan bu gitmiş. Bakayım.
Gitmemiş bak burada.
Yok lan.
Pusula burada dönüyor.
Yok gitmemiş.
Ben, ben yukarı çıkmayacağım. Şu kazma yapacağım. Ve şimdi yukarı çıkacağım.
Yukarıda değil.
Lan ne biliyorsun?
Değilmiş.
Belki yukarıdayım.
Bakayım. Gerçekten burada değil. Kuş bakışı baktım. Hiçbir yerde yok.
Bak ya, yok muymuş?
Harbi mi?
Sen bak ya, biraz daha vardır.
Odunum yok.
Yasin bana taş at çabuk.
Sanki benim var.
Ben artık sizi görmüyorum ha.
Kırk at işte, Allah Allah.
Ben gidiyorum şu anda.
Oh yeah boy.
Oğlum nereye gitmiş olabilirsin?
Oğlum my shift çıktı lan.
Mineshaft çıktıysa tehlikeli.
Nereden indin o zaman a- aşağıya?
Kazmam vardı, bana kazma çıktı portaldan.
Yuh.
Ahmet o odun at.
Sen bana taş attın mı Yasin?
Lan nasıl atayım? Nasıl atayım? Gel al. At diyor.
Bekle bekle. Tamam sen aşağı doğru in, ben get- getireceğim.
Oğlum daha ne kadar aşağı inebilirim?
Burayı bir kontrol et.
La at at at, aşağıda kaldım. Hiçbir şeyim kalmadı şu an. O bir dakika, bu nereden çıktı? Bunu sen mi attın?
Ne nereden çıktı? Yo.
Bunu mu attın yemek diye? Yemek diye bunu sen mi attın? Yemek diye attığı şeye bak ya.
Oğlum Yasin sen şimdi şükretmeyi bilmiyorsun bak dostum.
Lan domuz eti atmış, domuz eti. Ya mecbur yiyeyim mi? Ne yapayım ben şimdi bunu ya? Neyse. Olmadan bunu yemeden bir ya yetişmeye çalışayım. Zombi eti varsa yiyeceğim.
Ya Mahmut kaça kadar indin ya?
Abi çok aşağı indim çok. Oha! Aa, videoyu mükemmel an çıktı.
Sonunda bir şeyler toplayabildim.
Yasin muhtemelen yanından geçti Yasin.
Yo.
Şu anda ben adamı
Yalan. Kovalıyorsun.
de- demir ciddiyim. Bayağı on yedi tane demir topladım şu an.
Oha, bende bile yirmi ta yirmi tane var. Sen ne zaman on yedi topladın? Ben bile senden önce girdim.
Evet. Hepsini pişirelim.
Yasin sen açık, açık mağaraya çıktın mı?
Hayır.
Kaça kadar inmiş olabilirsin ya? Yukarıda mısın sen şimdi?
Yo.
Ama az önce Yasin yanından geçti değil mi? Görmedi seni.
Yo.
Nasıl ya?
Az önce ben ölümden son anda kurtuldum. Ölümle böyle yüz yüzeydik. Ama ölüm kaybetti. Aslında biraz da komik lan. Ama çok değil.
<laughs> Hepsi bana gelmiş.
Lan! Bir tanesini bana lan, yarısını bana ver.
Ha.
Dur dur.
Ben dünyanın en şanslı adamıyım ya. Normalde sandık olması gerekiyor burada ama sandık yok. Çok saçma.
Spawner mı?
Evet, spawner'da içinde sandık yok lan. Böyle bir şey olabilir mi? Yoksa ben mi çok şanssızım?
Ben çok şanslıyım.
Ben çok şanssızım.
Bir şey diyeceğim, biz boşuna kazma
Yasin başka, evet başka bir şey <laughs> bulmanız lazım.
Biz boşuna kazma harcıyoruz. Bak. Bir tane
Bir kere.
Aynen.
Ben de gerçekten mineshaft bulmuş muydun?
Hayır.
Onu da yememiştim, onu da söyleyeyim.
Ama minik bir ayrıntıyı kaçırdın abi.
Kaçırmadım. Ya kaçırdığımı nereden biliyorsun?
Emin misin? Çok minik bir ayrıntıyı kaçırdın. Ya tamam söyleyeceğim ya. Normalde videoyu izleyince görecektin de. Yasin görsün videoyu izleyince. Kanka benim kazma kırıldı, altın kazma, tamam mı?
Hı hı.
Altın kazma kırıldı. Ben bir iki blok aşağı inebilmiştim. Elimle kıra kıra yukarıya çıktım. O arada siz aşağı indiniz. <laughs> Ne oldu abi, niye sustun? <laughs>
<laughs>
Kazmam kırıldı.
Yorum yapmamayı tercih ediyorum bu durumda.
Kazmam kırıldı, böyle korkuyorum. Allah'ım lütfen bulamasınlar, lütfen <laughs> bulamasınlar.
Ama ben iki saat baktım.
Abi işte koskocaman dümdüzlük alan kazmıştım.
Yoktu.
Bir ileri bir geri bir sağa bir sola gidiyordum. Hatta özellikle seni yanlış yere aşağı doğru kazdırttırdım. Sonra oraları blokla kapadım. Kara göründü.
<clears throat>
Ama boğaz temizlemem bile beni geriyor abi. Hani sanki beni... Aa, cidden germesi gerekiyormuş. Abi şunu öldüreyim bari ya, öf ya.
Onunla alakalı değildi ama.
Sende ok var mı?
O kadar iskelet kestim. Yayım yokmuş ya.
İyice inandır.
Sen şimdi zamanlamayı da tutturursun bak. Ya.
Balta niye kritik atmıyor gibi?
Kanka zıplayıp vurmuyor. Abi atıyor atıyor atıyor. Işınla, ışınlanınca göremiyorsun kritiği.
Evet vuruyorum. Aa yes.
Abi ciddi misin ya? Of. Enderman ölünce ışınlanır da ben de ışınlandığı yere M L G yaparım da Ender Pearl alıp kaçarım da diye düşünüyordum. Hayır, Ender Pearl yok.
<laughs> Oha demirim.
Ender Pearl atmak yok.
Oha. Gördün mü zombiyi? Kaç tane vuruyor bak.
Görüyorum şu an.
Arda arda kaç tane vuruyor.
Kaç kalp vuruyor? Kaç kalp vuruyor?
Ya çok vurmuyor ama çok
Burada durmuşken demirlerimi pişireceğim.
e yani çok saçma bence de.
Bakıyorum oğlum sana, yukarı çıkarsan direkt kıracağım bu ocağı. Beş çıkıyorsun sanki. Uh-oh.
Hadi be.
Elimde su kovası yoktu o an.
Aa olmadı böyle.
Oldu. Yalancı. Yo, yüzüyormuşsun, tamam, doğrucu. Aa sen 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 çok uzaktasın.
Benim için de çok kötü oldu. Şimdi,
Tamam tamam tamam. Sen daha tekne yapıyorsun, tekne yapıyorsun, tekne yapıyorsun.
şimdi sen burada köyü kaçırdın mı? Yoksa
Ya bak, çanklarım az, göremiyorum, göremiyorum.
<laughs> abi <laughs> eğer buradan <laughs> geçmişsen köyü net görmen.
Göremedim.
Of. Bak çanklarım on mu on iki mi ne? Çok da değil ama yani bayağı görünüyor.
beş benimki, beş beş. Uh-oh, uh-oh. Sıçtım batırdım.
Ne diyor oğlum? Lan ben bir daha izlemem lan compas. Golem kesecek mi lan yoksa öyle?
Golem, o golemle versus atmaca.
Ki.
Şu an çok önemli bir karar vermem lazım.
Benim de bana gelmiş ya.
Ya abi işte gelir abi ya.
Böyle bir şey yok ya.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bu yatak serbest değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ama Netherite'sınız siz. Başka nasıl durduracağım sizi?
Ha doğru. Evet. Serbest olsun. Sen farkı açtığını düşünüyorsun değil mi?
Hayır, şu an görüyorum zaten seni.
Görüyor musun? Aa geldin mi?
Ya aa geliyor musun?
Aa.
<laughs> Aa, ben sen beni gördün gelmiyorsun zannediyordum.
Ya ben ata eğer takacaktım. Sonra mızrağı da sana takacaktım.
Tak abi. Tak abi.
İşte sen geri dönmezdin herhalde.
Köyü ben yanlışlıkla gördüm. Dönmüyordum zaten. Nether'a girecektim. Köy gördüm.
Ben istiyorum.
Çıkamadım ya. Of.
Çıkmadım şu an gerçekten.
Nasıl ya?
Bayağı. Ama şeyde bir bug'da gördüm. Keşke iyi baksaydım. Hmm. Yani tam olarak dışarı değil. Şeylerin işte duvar <laughs> arkası gördüm.
Ha, beni gördün yani.
Seni de görmedim tam. Duvar arkası gördüm yani. Öyle. Niye öyle aşağıda dolanıyorsun?
Bilmem. Dibimdeydin oğlum sen benim, o yüzden dolandım aşağıda. Hayır ya.
<laughs> Kolay.
Kaç canın vardı?
Full.
Ya abi nasıl ya? Kaçamadım ki abi, doğduğum yere baksana Nether'da, çok kötü. Yavrucağım benim. Yasin öldü. Aaaa!